Evet, Kahramanmaraş İstiklal Spor Kırıkkale'de tezahürat yaptı. Onlar da hoş geldiniz cevabı veriyor. İstiklal Spor, Kahramanmaraş Spor taraftarı da yine. Evet, burası size deplasman değil tezahürat yapıyor. Şehri Kale grubu. Evet, Kahramanmaraşspor ve Kırıkkale Sporlu oyuncular unutmayacağız, bir ömür boyu unutmayacağız pankartıyla sahaya çıkıyorlar. Evet, 6 Şubat içimizde çok büyük yaralar açtı. Çok büyük insanları kaybetti. Onu unutmamak, unutturmamak çok önemli. Evet. Bu güzel pankartlı takım çıkıyor ve şu anda gördüğünüz gibi alkış var. Evet. Evet, hep beraber tribüne çağırıyor iki takım. Oyuncular bakalım. Israrlı çağrışı, Maraş Kale LL çağrışı en sonunda. Evet, bu taraftaki tribündeki taraftarlar da evet, taraftarlar her takım da selamladı.